Merhaba, bugünkü analiz konuğum Türk Pop müziğinin güçlü sesi Aşkın Nur Yengi. YouTube kanalıma abone olduğunuza ve Instagram sayfamı takip ettiğinize göre analize başlayabiliriz. Bakalım numaralar neler söylemiş. İfade kader sayısı beş. Hareketlilik, çeşitlilik ve özgürlüğü ifade eder. Sosyal becerisi inanılmaz gelişmiştir. Bir dizi projeyi aynı anda gerçekleştirebilir. El becerileri inanılmaz güçlüdür ama bir taraftan da inatçı bir yapısı vardır ve bu inatçı yapısı onun birçok işte başarılı olmasını sağlar. Bakalım ruh güdüsü neler söylemiş. Ruh güdüsü ise dokuz. Son derece fedakar insanlardır. Dünya için çok iyi şeyler yapmak ister. Aynı zamanda bir bakışıyla insanları tanır ve neye ihtiyaçları olduğunu anlar. Ama bu ihtiyaçları gidermek üzere kendinden çok fazla verirse kurban modeline girebilir. Bu da onun dağılmasına ve başarı yolunda aksaklık yaşamasına sebebiyet verebilir. Bakalım doğum sayısı yaşam yolu neler söylemiş. Doğum sayısı yaşam yolu ise dokuz. Dokuzlar bilge ruhlardır. İnanılmaz bir bilgelik vardır. Yardımseverdir, eli açıktır, sürekli yardım yapmak ister, insanları değiştirmek ister. Ona ihtiyacı olduğunu düşündüğü insanlara her zaman eli açıktır. Öğrendiklerini, bilgisini nesillere, yani kendinden sonra gelen sanatçılara, gençlere aktarmayı çok sever. Ama bazen beklentileri karşılanmazsa çok üzülür ve bu onu çok yaralar. O nedenle doğru kişileri seçip o insanlara bu bilgileri vermesi onun hayal kırıklığı yaşamaması için en önemli şeydir. Bir başka konukta bir arada olmak üzere. Numaralarla kalın, hoşça kalın.